Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapak? Siz ne yapıyorsunuz? Ne, ne diyecektim?
Hadi anlat ne yapıyoruz?
Bugün kafaya kafayı suya sokma yarışması cezalı, sulu, mulu.
Oyunun adı Kim Daha Çok?
Kim daha çok ne bileyim ne olur kafa içeri.
Artık o da Zeynep'in şeyine kalmış.
Aynen öyle. Ya baktık YouTube'da falan gezerken baktık işte herkes bunu yapmış dedik. Biz niye geri kalalım? Değil mi?
Bizim neyimiz eksik, neyimiz? Söyleyin bize yani.
Aynen.
Öbür YouTuber'larda neyimiz eksik bizim ya?
Eksiğimiz yok.
Fazlamız var.
Fazlamız var. Aynen. Bir, iki, biraz da sizi eğlendirelim dedik. Her zaman böyle vlog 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 gitmesin dedik. Bir kere de çok çok değişiklik olsun diye düşündük.
İnşallah beğenirsiniz.
İnşallah beğenirsiniz. Like atarsınız. Yorum yazarsınız. Bir şeyler yap.
Abone olursunuz.
Abone olursunuz. Aynen öyle.
Öğrenin.
O zaman biz başlayalım. Siz de keyifle bizim nasıl boğulduğumuzu izlersiniz. Tamam mı?
Soruları annemiz soruyor.
Arka planda anne.
Ve cevaplayan Zeynep olacak. Artık Zeynep'in insafına kaldık.
Aynen.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım o, o zaman.
Tamam o zaman.
Haydi o zaman.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Soru 1. Kim daha çok komik?
Ya komik olursa böyle olur işte.
Komik olmanın da cezası bu demek.
Yanında oldu.
Gel gel. Kıyamam ben sana.
Oh no.
Ay, uy, çocuk gibi.
Oh no.
Soru 2. Kim daha çok seviyor?
Sevmenin cezası bu mu olmalıydı?
Faruk daha iyi dalıyor gibi sanki Merve.
Kibarlıkta, kibar ol.
Yani biraz daha dalsa boğulacak gibi Faruk bak.
Zeynep kıyamıyor yengesine.
Ana.
Olmaz Zeynep. Torpil yok.
Tamam.
Kafamın işte hiç sevmediğim yönü bu ya.
Hmm.
Kafam ıslak olunca kelim ortaya çıkıyor ya.
Neyse silmeyeyim ya.
Ama silme ya.
Tamam. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Soru 3. Kim daha çok ailesine düşkün?
Aa, sanki hiç aileme düşkün değilim. Aa.
Ama Zeynep yanlış yaptın. Abin de düşkün ya. Hep söylüyorum ya sana.
Fazla düşkün gibi gelmiyor bilmiyorum.
Ee, seni bir daha sevelim.
Gör.
Evet, sıradaki soru. Kim daha çok para harcar?
Eee, bence abim.
Bir şey değil mi?
Bir tane fuzulim yok ya.
Evet. Ben daha çok para harcıyorum Zeynep.
Onu bilmiyorum.
Gerçekten bir bir
Yazık çocuğum birazdan boğulacak.
bir alışkanlığımdan hariç başka bir fuzulim yok ya.
Hmm.
Neyse. Her şeyi de benden biliyorlar.
Hazır. Kim daha çok dağınık?
Ara tamam her şeyi anladım da. Vallahi her şeyi anladım da bu soruları kafamı batırmak için mi şey yaptınız? Hepsi bana geliyor.
Yani. Ay Allah'ım yarabbim. Faruk özellikle sen hazır mısın? Suyu çok yedin oğlum. Nefes.
Hazırım hazır.
Tamam hazır mısın?
Gözlerini de açamıyor nasıl hazırsa.
Kim daha çok umursamaz?
Nasıl yani?
Hmm. Nasıl yani?
Yani hayatı umursamıyor.
Wem ist alles egal?
Ha aynen.
Hayatı umursam.
Yani aman boş ver gibi.
Abartmış ya. Niye ben moruk? Sorunun şeyini bilmiyorum geliyor beni daldırıyorsun ya.
Ama yalan mı? Yalan mı? Niye şimdi böyle yapıyor ki?
Tamam.
Niye kızıyorsun?
Faruk'a biraz hava alma şey, e, nefes alma şey arası.
Aha. Tamam.
Sor ya mantıksız sorunun şeyini bilmiyor. Geliyor benim kafayı daldırıyor.
Neyse bir tane de olur artık.
Hadi hayırlısı.
Tamam Faruk sen hazır mısın? Merve'ye sormayacağım.
Ama çok ciddi oluyorum tamam mı?
Tamam. Tamam.
Gözünü açamıyor. Açsana gözünü.
Ha, yanacak diye korkuyorum.
Sanki tuzlu su.
Kim daha çok tembel?
Sen hiç çıkarma kafanı. Sen kal böyle.
Yok olmaz.
Sormaya da sen sor.
Tamam Faruk çıkar.
Tamam sor sen sor.
Yo yo tamam bunda bir çıkar sen hele.
Sor ya.
Tamam. Kim daha çok sinirli?
Zeynep. Ze-
Çok ciddiyim sor.
Aslında ben daha çok sinirliyim.
Ama sen bana sinirlilik yapmıyorsun.
Ama
Doğru ama çocuk ev hayatı.
Sorsana kız.
Kim daha çok takıntılı o zaman?
Yok ben değilim lan bu. Ben yüzde yüz değilim diye hemen çıkardım ha.
Çıkarttım.
tipime bak.
Evet.
Evet. Beni öyle bir soktu ki içine.
Tamam. Ama hiç girdiğim belli oluyor Faruk. Tamam o zaman. Kim daha çok yemek yer?
En
Herkes kendini tanıyorsa yapsın bir zahmet. Zeynep'e gerek kalmadı.
Zaten beni soracak belli.
Kim daha çok şanslı? Tamam çıkarabilirsiniz artık.
İkiniz de çok şanslısınız çünkü birbirinize sahipsiniz.
Evet. Buna ıslanmaya değerdi. Evet. Soru geliyor.
Evet.
Kim daha çok sabırsız?
Kusura bakma ama gerçekten öyle.
Zeynep bu haksızlık ama abine.
Aa değil.
Hayırlısı.
İyi misiniz?
Niye? Ama şimdi bir şey diyeceğim.
He.
Şimdi niye böyle yaptı biliyor musun? Kendisine pay biçti. Geçen gün onu beklemedin ya iki, iki dakika.
Evet hep.
He.
O, o yüzden sabırsız.
Ya abi yarım saat bekledim daha sabırsızlığı mı kalmış?
Aslında şimdi aslında şöyle bir şey olması lazım Merve. Eğer sen kendini biliyorsan sen de kafanı daldırman lazım o zaman.
Bana ne? Zeynep bizi tanıyacak bana ne?
Sen alıştın herhalde kafayı sok çıkar sok çıkar.
Daha boğulacaktım daha.
Evet. Kim daha çok uyur?
Aa.
Kendini de nasıl biliyor? Nasıl biliyor?
Sabaha kadar uyuyorsun he? Uyumanın da cezası bu işte.
Sabaha kadar mı? Keşke sabaha kadar uyusa.
Akşama kadar. Sa- akşam o.
Bazen benim de cezam olsun.
Öpeyim bir kere.
İşte böyle görümce lazım herkese.
Oh.
Ben de kıskandım.
Tamam Faruk alışkanlık mı yaptı yoksa bir daha mı daldırıp çıkaracaksın kafayı? Ama bitti.
Bitti mi?
Bu da benden, bu da
Ama çok zevkliydi.
Bitti çok zevkliydi.
benden size olsun.
O da izleyenler için olsun.
Nefes al. Ben fazla koymuyorum karnım acıkır. Suya girince karnım acıkıyor benim.
Benim de çişim geliyor. Bunu koymayız herhalde. Bana komplo.
Kim daha çok tatlıcı? Tatlıyı sever.
Sevme diyorum sana. Ne yapayım?
Ben kendim çok tatlıyım ben ne yapayım?
Yani.
Kelime kapat.
Kelim kapat.
Kim daha çok gezmeyi sever? Girdiler ve de
Vallahi bu sefer burnuma girdi.
girdiler ve de çıkmadılar.
Oh. Oh. Suyumu getirin.
Suyumu getirin. Biraz nefes nefes arası.
Bütün cezayı ben çekiyorum hacı. Bakma öyle.
Ama ben de her yerden ıslandım.
Fadik.
Hadi kim?
Tamam. Ara vermeden sorayım mı?
Sen işte.
E, sor.
Kim daha çok güzel yemek yapar?
Abinin hakkını yeme.
Yemek yap.
O da sucuklu yumurtayı çok güzel yapar.
Ya yarım sokayım hadi.
Yarım hadi hadi sakın.
Sakalı sokayım yeter.
Hı. Evet.
Hazırız hazırız. Hazırız.
Kim daha çok düzenli?
Artık bundan sonra dağınık olacağım.
Ya dağınık mı olacaksın evi kim temizleyecek?
Sen.
Böcekler.
Aa ben de öyle bir şey olamaz.
Tamam benimle misiniz?
Her zaman.
<laughs> Tamam o zaman. Kim daha çok meraklandınız mı? Kim daha çok telefonla oynamayı sever?
Bence burada kendini koyman lazımdı Zeynep.
Vallahi.
Ama siz varken ben hiç oynamıyorum.
Gerçekten de. He he.
İyi kendimi de sokayım ya.
Al o kendinde.
Öyle kibar sokmak yok.
Ee, bur, burnunu tek bu, burnunu sokuyor böyle.
Merhaba. Mendil.
Al ıslak ama. Hep ıslattın beni ıslattın.
Be- benim
Tamam arkadaşlar son soru. Heyecanlı mısınız?
Son soru neydi?
Ben ne bileyim.
Bilsen soru olmaz değil mi?
Yani.
ben
Güzel espriydi.
Tamam o zaman.
içim ıslandı.
He, Benim de.
Evet.
Annem espri de yapıyor.
Evet.
Öğrendi.
Kim daha çok romantik?
Aşk olsun Zeynep. <laughs> Ya kafamı mı soktu, başörtümü mü bozdu bilmiyorum.
Du bist ein Odun. Sen odunsun.
Ya odun olan sen- başörtüme kusura bakmayın arkadaşlar da. <laughs> odun olan sen.
Odun.
Ah saçlarım.
Küstüm.
Evet ben sorularımı bitirdim. Buraya kadar.
O zaman ne diyoruz?
Abone olmayı unutmayın diyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoları da baştan sona kadar izleyin. Like atmayı da unutmayın.
Böyle, böyle esprili şeyler beklerseler yorum yazsınlar. Böyle şeyler bekliyoruz sizden diye.
Aynen böyle tarz oyunlar vesaire vesaire beklerseniz yorumlara yazın. Biz de ona göre çekelim değil mi ama?
Evet evet. Aynen öyle.
Ondan sonra cuma
Umarız keyif almışsınızdır bizi izlerken. Biz çünkü oynarken çok keyif aldık. Ne kadar çok ıslansak da.
ıslansak da kafam boğuluyordum boğuluyordum. En çok beni soktu ya.
Ne yapayım? Bütün özellik sende.
20 soru. Kaç soru vardı? 20 soru mu? Aşağı 20.
Ya sen de bu kadar melek olma diyorum sana.
Hmm.
Bütün özellik abimde.
Melek olunca böyle suya giriyorum.
Sen de mi? Sen de mi?
Şifa olsun.
Sana da şifa olsun.
Sanki sebze. Oh. <laughs> Tamam kapatıyoruz.
Kapat bence de.
Bye bye.
Bye bye.